Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Conqueror's Blade'de test server'da şöyle bir müziklerin, efektlerin, seslerini de arttıralım. Siz de rahat rahat duyun.
Capture the point. The enemy captured the point.
Bir video çekelim dedim. Bu videoda da yeni gelen unitlerden Armiger Lansçıları ve Lia koruyucularını kullandım. Armiger Lansçıları ile başlıyorum. Bunların kumandanı, konunu, koru skillini kullanarak oynayacağım. Meydan muharebesi girdim ki hem atlılar, iki tane atlı girdiğim için daha rahat bir şekilde oynarız diye. Şimdi burada F2 pozisyonunda bir dizilim yapacağım ve şöyle güzel bir charge atmak istiyorum ama ortalıkta pek de kimse bulamadım. O yüzden charge'ımı çok rahat atamayacağım herhalde. Birazcık karşıdaki hero'ların, birimlerin çıkmasını bekleyeceğim maalesef. Evet, test server'da meydan muharebesindeyim arkadaşlar. Sezon 6 için bildiğiniz gibi şeyleri yapıyoruz. Böyle deneme videolarını falan çekiyoruz. Şimdi hafif şöyle çıksınlar abi. Direkt zaten şuradan charge'layıp vuracağım direkt böyle. Gelin biraz bebeğim. Gelin biraz. Hop. Şuradan bir charge'ı vur bakalım. Hop. O 7. Aa. Oo. Oo, güzel güzel. Güzel. Şimdi komutanını koru yapalım. Biraz da. Biraz da komutanını koru özelliğini kullanalım arkadaşlar. Çok güzel, çok güzel. Komutanı koru özelliğiyle şöyle birazcık buralarda gezmek istiyorum abi.
Our team has captured point C.
Şu arkadaşa birazcık vurursak. Bir de V'ye basalım şöyle. Benim etrafımda da çok gezmesinler. Birazcık böyle kile falan odaklansınlar. Çok güzel abi. Bunlar bayağı zor ölüyor yani. Şimdi canlar azaldı bunların. Bir kaçış skill'i kullanalım. 3 skill'i bildiğiniz gibi kaçış skill'i arkadaşlar. Sonrasında C'ye tekrar tıklıyorum. Ha, bu arkadaş ne yapıyor burada? Seni bir indireyim ben. Gel buraya. Şimdi iki kere C'ye basıyorum ve bunları artıya gönderiyorum. Oo, dönerken kill mi aldı bunlar? Dönerken bir kill aldılar abi, yanlış görmediysem. Artıya gönderirken. Arkadaşlar gördünüz. Armiger Lansçıları, yani Yeomanların yeni hali şarjladım. Burada da bayağı şey vardı bu arada, mızraklı vardı. Bunları şarjladım ve şarjladıktan sonra ise birazcık da kumandanı koruyla da oynadım. Bayağı da oynadım yani. Şu an bir de bunlar doktrinsiz arkadaşlar. Test server'da doktrin takmadım, doktrin çıkarmaya uğraşmadım. Bunları şu an ben doktrinsiz oynuyorum. Acaba şöyle mavi güzel doktrinlerini taksak, F5'ten sezon iddialarından mor doktrini alsak ne duruma gelir? Şu an onu düşünüyorum. Bayağı iyi olur diye tahmin ediyorum. Çok da bizim takım da bayağı şey gibi böyle uğraşıyor yani. Sanki seri maçı derler ya.
Aynı onlar gibi uğraşıyor. Şimdi ben diyorum ki gidip bir de şu Lia koruyucularını deneyelim bir turda. Hazır böyle maçı da başlattık. Güzel güzel ikisini de deneyelim. Çünkü arkadaşlar umarım siz de anlıyorsunuzdur benim demek istediğimi. Test serverında kimse olmadığı için, sadece içerik üreticiler olduğu için ve bazı işte artık özel davetli kişiler olduğu için çok az oyuncu var. Yani bir şu meydan muharebesini bulması duruma göre 25 dakika 30 dakika sürebiliyor.
Captured point B.
Bu yüzden ne demek istediğimi anlıyorsunuz. Ve direkt 2 ve 3'ü kullanıyorum şu an. Yanımdalar. Güzel. Direkt saldırtalım böyle. Oo, oo. Güzel hasar.
Team skill is on cooldown.
Güzel hasar abi. Sen de gel. Sen de güzel. Tamam. Aa, bir kill aldılar. Çok iyi. Oo, bir kill daha aldılar. Ne oluyor abi? Oy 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 oy. Oo. Bunların da canı bayağı azaldı. Şimdi bunları da göndereceğim bir artıya. Abi bu ne kill alıyor bunlar böyle? Bakın fark ettiniz mi arkadaşlar? Bir kill, iki kill ben alıyorum. Bir kill, iki kill onlar alıyor. Yani şu Lia koruyucuları. Aynı Yeomanların yeni hali gibi. Ve bunlar doktrinsiz hali.
Team has captured.
Yani doktrinsiz haliyle buysa ben korktum abi. Ben cidden korktum arkadaşlar. Yani ciddi anlamda ben böyle bir hasar beklemiyordum. Çok bufflılar ya. Çok cidden çok bufflılar. Yani meydan muharebelerinin yeni kralı geldi.
Our team has
Kaçın diyorum abi. Abi bu arada bu zırh böyle şey tarafından bakıyorsunuz ya bak. Bak böyle baktığınız zaman birazcık böyle altın rengi gözüküyor her şey. Yine şeyden dolayı herhalde. Gölgelerden, yağmurdan dolayı diye düşünüyorum. Bakın bir tanesi ölmüş ya. O kadar hero'nun arasındaydık burada. Hadi birim azdı neyse, yalan konuşmayalım. Birim biraz azdı ama o kadar hero'nun arasındaydık. Yani abi hiç ölmemişler ya. Bayağı tanklıkları da bayağı iyi yani. Bilemiyorum. Cidden cidden bilemiyorum arkadaşlar. Yani çok bozuk mu oldu sizce bilmiyorum ama bunları bir F3 pozisyonunda şarj atmayı istiyorum bu arada. Tam bu olduğumuz yer birazcık boş. Diğer tarafa gidelim.
Şurada bir deneyelim sevgili dostlar. Şurada bir bunları deneyelim isterseniz. Hem kalabalık bir ortama da sokmuş oluruz. Aa, bunlar şarjlanmıyor mu oradan? Pardon. <laughs> Şöyle. Dur kardeşim. Şunları izliyorum. Ya ne oldu? Bunlar kaldı orada, öldüler. <laughs> Etraflarını şeyler sardı abi. <laughs> Bu çok yanlış şarj attım herhalde. Tamam tamam, benim hatam, benim hatam. Yanlış şarj attım. Oradan ben aşağı uçar diye düşündüm ama olmadı. Taşın üstünde kaldılar garibanlar, inemediler. Güzel güzel, yine de güzel abi. Ben bir de şu Yeomanlarımın upgrade'li hali Armiger Lansçılarımı denemek istiyorum. Şöyle F2 pozisyonunda. Şöyle bir gelin arkadaşlar. Buradan aşağı şarjlasam mı? Yok, buradan aşağı şarjımı kullanmayayım 3 tane birim için. Şurası için kullanayım. Evet, burası için kullanayım arkadaşlar ben bunların şarjını. Hop bastım abi. Hadi bakalım bana oradan güzel bir kill çıkartın. Oy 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 oy, güzel güzel. Canları azalmıyor şarj atarken. Çok sevdim. Kumandanını koru kullanmak istiyorum. Şöyle birazcık ben de bunlarla beraber takılmak istiyorum. Şöyle buradan bir killimi alayım. Şimdi şu hacı abiyi de alalım. Gel buraya canım. Sen de gel aslanım. Hop hop hop. Sen de böl. Çok güzel. Şarjlarıyla bayağı dağıttılar ve bir tane öyle oldu yine. Şaka gibi. Şöyle biraz geriye almak istiyorum bunları. Aa, gerçekten dağıttılar ya ortalığı. Çok iyi abi. Yeomanların upgrade'li hali Armiger Lansçıları bana daha bir tankımsı geldi. Daha bir oynanabilir böyle şey yapılabilir yani, yanında gezdirilir gibi düşünüyorum. Bilmiyorum tabi, siz de sezon geldiği zaman kullandığınız zaman fikirleriniz değişebilir ama benim gördüğüm kadarıyla çok güzel birimler arkadaşlar. Öyle bir. Bir dakika bebeğim, vurma. Vurma bebeğim. Böyle bir şarjıyım. Güzel vuruyorlar ya. Güzel vuruyorlar. Ha, biraz önce bu arada arkadaşlar o B'deki benim şarjımdan sonra 3-4 hero'yu kesince oyunu <laughs> direkt kazandık. MVP de olmuşum. Aslında oyunu kazanmak amaçlı oynamadım. Birazcık böyle yani istemsizce güzel oynuyorsunuz. Çünkü bu iki yeni birim gerçekten çok güçlü. Gerçekten çok güçlü yani. Anlatamam yani. O yaşanır o derece diyeyim. Bakın sağ üst kısımda görmüşsünüzdür.
Kazanılan paylaşımlı birim XP diyor. Bu ne demek? Biz bunu kanalda paylaşımlı birim XP yazarsanız videosunu bulacaksınız. Orada detaylıca anlatıyorum. Buradaki girdiğim birimler gördüğünüz gibi full olduğu için, yani XP verilemez halde olduğu için bu muharebede kazandığım birimlerin hepsi paylaşımlı birim XP olarak gitmiş arkadaşlar. Yani oraya birikmiş. Şöyle bir de göğüslük ve eldiven düşmüş. Orta zırh. Bunlar da Allah bereket versin. Test server'da kullanırız <laughs> diyormuşum. Cidden güzel birimler. Kısaca bahsetmek gerekirse ikisi de oynanır ama benim düşüncemi, benim fikrimi sorarsanız kesinlikle Armiger Lansçıları. Armiger Lansçıları çok iyi olmuş, çok güzel olmuş, tam tadında olmuş. Tanklıkları yerinde, hasarları yerinde, çok güzel hero kesiyorlar. Ve kumandanın koru özelliği de çok güzel. Bir alana girdiniz, savaşıyorsunuz. Kumandanın koru özelliğini kullanıyorsunuz diyelim. Bayrağın etrafında. Ne oluyor? Haliyle onlar da etrafınızda bayağı güzel hasar çıkartıyor. Sizi koruyor, kolluyor, oynuyor falan. Bayağı güzel olmuş yani. 6. sezon umarım güzel bir şekilde başlar ve ilerler diyorum. Bu videom bu şekilde. Test server'dan da yani daha fazla yapacağım çok bir şey kalmadı herhalde. Elimden geldiği kadar video çektim ve çoğu şeyi de anlatmaya çalıştım. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere efendim. Yorum yapmayı, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Discord kanalımızda da birbirimize yardımcı oluyoruz. Sizleri de bekliyoruz. Hoşça kalın.